Bugünkü videomuzda ankastre taharet musluğunun değişimini paylaşacağız sizlerle arkadaşlar. Umarım videomuz faydalı olur, sizlere yardımcı oluruz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bu işlemi Kadir Ustamızla beraber gerçekleştireceğiz. Öncelikle ne yapıyoruz Kadir Ustam?
Üstündeki vidayı söküyoruz.
Evet, üstündeki montaj vidasını söktü.
Yerini. Evet, ondan sonra içinde bir alyanımız var.
Çevirme vidasını.
Alyan yerinde söküyoruz.
Taharet musluğumuzun başlığını söktük görüldüğü gibi. Şimdi kovan kısmını söküyoruz. Kovanı da aldık. Uzatma kovanı söküyoruz. Sola doğru çevirerek pasordur bu. O da çevrildi. Şimdi vanamızın salma sıra kısmını sökeceğiz. Bunun yenisini takacağız. Lokma, uzatma lokma yapmış Kadir Ustamız. Ucu kaçtı Kadir Ustam?
15.
15'lik uzatma lokmayla salma sırasını sökecek. Tamam. Salma sırayı yerleştiriyor. Salma sıranın üzerine takıyor uzatma lokmamızı. Sola doğru çevirerek evet, boşluğunu aldı. Salma sırayı söktü. Şimdi yeni aldığımız aparatı değiştirecek. Az önceki işlemi yeni malzememizle de yapıyor. Sırasıyla sökerek. Evet, salma sırasını söktü. Bu salma sıranın özelliği stop değil, aç kapa bu. Takalım. Evet, artık sağa doğru çevirerek salma sıramızı yerine taktı. Şimdi uzatma kovanlarımızı sırasıyla takıyor. Aynasını taktı. Başlığını takıyor. Başlığın üzerindeki alyan vidası var. Onu sıkıyor, sabitliyor.
Evet, başlığımızı da taktık artık. Taharet musluğumuzu, ankastre taharet musluğumuzu montajını yapmış olduk. Kadir ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.